Herkese merhabalar. Simurg Astrid'in YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz canlarım. Bu video Koç Aslan Yayların videosu. Evet, Koç Aslan Yayların videosu. Koç dolunayındayız. İşte birçok ilişkilerde bitişler, başlangıçlar, net olaylar yaşanıyor. Böyle inanılmaz gerçekler ortaya çıkıyor. Hızlı hızlı olaylar, öfkeli, sinirli durumlar, böyle birden hareketlenen bir e, dolunayın etkisiyle Ekim'e giriş yaptık. Tabii bu video Koç Aslan Yaylar sen ne zaman izliyorsan o zaman geçerli olacak ve seni yakın olası gelecekte gelen bilinçaltları ya da bilinçaltı, yakın olası gelecekte yaşayacakların enerjisi ve sana evrenden gelen mesajlarla tamamlanacak. Kimler için? Abone olan olacak, beğenen, yorum yapan herkes için. Hatta yorumlara aldım, kabul ettim, öyle de oldu deyin şimdiden diyorum. Bakın bakmadan diyorum sizlere. Hazırsan başlıyorum. Koç Aslan Yay. Koç Aslan Yay. Sana gelen bilinçaltları ya da senin bilinçaltında nelerin var? Kartlarım bana en doğru bir şekilde zamansız zamanı niyet alıyorum. En doğru bir şekilde bu videoyu ne zaman izliyorsan en doğru bir halde bize yol göstersin, ışık olsun diyorum ama açmıyorum tabii ki de, buraya koyuyorum. <laughs> Heyecanlı olsun. Koçlar, aslanlar, yaylar heyecanı severler. Hızlılar, öfkeliler ama hadi bakalım. Koç, aslan, yay. Sen bu arada kendi ismini üç kez söyleyebilirsin. Kendine niyet alabilirsin. Koç, aslan, yay. Zamansız zamana niyet alabiliyorum. Abone olan olacak, beğenen, yorumlara aldım, kabul ettim diyen, izleyen herkes için, videonun sonuna kadar izleyen herkes için niyet aldım. Seni yakın olası gelecekte, aşkta, işte, parada hangi enerjilerin ağırlığı varsa o enerjilerle bize yol göster, şifa ol. Aldım, kabul ettim. Hadi bakalım. Bakalım. Şöyle ilk önce şöyle bir destemizi alalım. Uzun bir ara yoktuk. Şimdi gümbür gümbürüz. Bakalım ne güzel enerjiler var bakalım. Şöyle de güzel bir açılım yapalım. Gerektiğinde kartlarımı da alacağım. Bütün halinde olsun. Koç, aslan, yaylar. Evrenin enerjisi attı. Aa, evrenin enerjisi pat diye attı. <laughs> Evren daha çok size mesaj vermek istiyor. Bakın, evrenden mesajınız daha çok. Hadi bakalım.
Evet. Hazırsan başlıyoruz. Şunu birazcık çekiyorum. Tamam mı? Şöyle de şunları hadi bakalım. Yavaş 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 gidelim. Başlayalım artık. Değil mi? Hazırsak başlıyoruz. Şimdi size gelen bilinçaltları ya da sizin bilinçaltlarınız. Hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm. Şimdi bir haksızlığa uğramış olabilirsiniz ya da haksızlık yapmış olabilirsiniz. Bir üzgünlük, pişmanlık enerjisi var. Diğer bir enerjide bilinçaltında seni üzmekten korkuyorum. Bu sizin e, ve şu an bir ilişkiye hazır değilim. Sanki böyle bilinçaltı ya da yaşadığınız ilişkilerde bir pişmanlık, ilişki bakımından söylüyorum, bir pişmanlık, bir üzüntü, bir kaos atlatmışsınız, tamam mı? Artık böyle kendinizi bir ilişkiye hazır hissetmiyorsunuz ya da aklınızda bir kişi varsa onunla artık böyle bir ilişkiye e, hani mücadele etme taraftarı değilsiniz. Evet, bir olaylar yaşamışsınız ve e, hem üzmüşsünüz hem üzülmüşsünüz. Artık böyle kendinizi bir şeyleri bitirmiş bir bilinçaltı var arkadaşlar. Evet, şu anda depresyondasınız <laughs> direkt. Çok üzgünsünüz. Aslında böyle özlem içeriyorsunuz. Böyle bir şey, birileriyle barışmak, özlemek, bir şeylere başlamak, yenilik istiyorsunuz. Özellikle aşk konusunda dediğim gibi bilinçaltında da çıktı. Engeller uğramış olabilirsiniz. Sevdiğiniz ve aşık olduğunuz insan tarafından maddi manevi zorluklar, engeller, akıl kafa karışıklıkları, tabii toplu da anlatacağım. Yaşıyor olabilirsiniz. Bir şeylere adım atmak için planlama devresine girmişsiniz. Aşkta bir takıntılık, aşkta bir ben haklıydım muhabbeti, aşkta bir ben e, muhabbeti var. Yani böyle bir takıklık, bir kibir, bir zeytinyağı olma durumu var. Çevrenin yalanı, dolanı, ihaneti çok. Şöyle bir önden geçiyorum. Artık siz kendinizi kapatmışsınız her şey. Ay Allah'ım. Ve bekleme enerjilerine sokmuşsunuz. Tabii genişçe açacağım. Merak etmeyin. Özellikle aklınızdaki kişinin hala size karşı böyle üzgün olduğunu söyleyebilirim. Ama yeni bir de başlangıç enerjisi var sizlere. Ay şifa olsun. Böyle stoplama enerjileri, kafa karışıklıkları olsa da hayatınıza dair derin üzüntülerin acısı var. O yüzden de biraz başlayamıyorsunuz. Şöyle bir üç tane de şifa kartım olsun artık ne geliyorsa hikayenize. Haydi bakalım. Burada ne dedik? Kabuğunu kırman gerekiyor.
Yüreğindeki işi yapman gerekiyor ve içindeki çocuğu sevmen gerekiyor. Hazırsan. Ön şey gibi oldu. Filmlerin önünden bir tanıtım, sonra filme geçersin ya. Böyle kısa bir tanıtımdan sonra başlıyoruz. Haydi bakalım. Aşk konusunda acı çekiyorsun. Belki engelledin, engellendin. Aslında özlem kokuyorsun ama aklın kafan o kadar karışık ki. Nasıl ne yapacağını bilemez bir haldesin. Kendi dünyana kapanmışsın. Her şeyi bekletme enerjilerine koymuşsun. Bir şeylere başlamak istiyorsun ama gücün yok. Neyi nereden başlayacağını bilemiyorsun. Derin yaralar, derin üzüntüler, kırıklıklarla dolusun. Belki ihanete uğradın. Ya da kalbin çok kırıldı. Ya da yanlış anlaşıldın. Kendini ifade edemedin. Ve şu anda ne yapacağını bilemez haldesin. Hangi yöne gideyim? Bu arada maddi zorlukların da var. Manevi zorlukların da var. Özellikle akraba taraflarında sıkıntıların var. Dedikoduların çok dönüyor. Çok fazla dedikodu yapılıyor. Ee, kendinle ilgili anlamlandıramadığın duygu durum karışıklıkların çok fazla. İnşallah bu videoyla bu enerjini alacağız. Ve e, yeniden başlama gücü hissediyorsun. Bununla ilgili sana evrenin mesajı, bir kez kabuğunu kırman gerekiyor. Kabuğunu kırıp, yani olması gereken kendi hem kendine dürüst ol diyor, hem dünyaya karşı bir dürüstlük yapmanı tavsiye ediyorum. Yüreğinde ne yapmak istiyorsan onu yap. İş bakımından e, paradan daha çok aşk çıktı arkadaşlar, biliyor musunuz? Yani belki akrabalarınız tarafından ihanete uğradınız, beklentileriniz olmadı. Aşk konusunda depresyondasınız, karma karışıksınız. Bir şeylere yine başlama gücünüz yok, hisleriniz karışık haldesiniz. Ama diyor ki artık bunlardan çık, bir sirkelen diyor. Biraz da içindeki çocuğu unutmuşsun, onu sev diyor. Peki şifa kartlarımız bu kadar ağır bir enerjilerde ne diyor? Artık bazı durumlar bitecek. Yani bu kalp kırıklıkların bitecek. Bu üzüntülü durumlar bitecek. Bu depresyon halleri, ihanetler, yalanlar, arkandan iş çevrilen akrabaların çevreleri. Ee, evet özlediğim bir insan var. Şu anda bir ayrılık enerjisi yoksa da bir ayrılık enerjisinde olanlar, bu durumlar bitecek. Çok kararsızsın. Eğer bir karar verirsen, bir karara varırsan, çünkü ne ileriye gidebiliyorsun ne geriye gidebiliyorsun. Neyin hangi yönde olduğunu sen de bilemiyorsun. Artık yani şöyle, bu saatten sonra, bu videodan sonra geçmişi kapatıyorum. Aldığım dersleri alıyorum. Yanlışlarımı kabul ediyorum. Kendimi affediyorum.
Doğru yol için alacağın kararları tek tek planladığın noktada ne geliyor biliyor musunuz? Ekim ayı. Bolluk, bereket, barışma, kavuşma, iş konularında iş arıyorsan, parasal konularda beklentiler, her şey Ekim. Şu anda çektim ama sen ne zaman izliyorsan on gün on hafta içerisinde olacak. Ama bu sana bağlı. Senin bir şeyleri artık bitirip de o duygularını kapatmanı, engelleri, sorunlarını bitirip de o hani koçlar, aslanlar, yaylar cesurdur. O kabuğunu kırıp da hayata tekrar başladığın noktada sana her konuda bolluk, bereket geliyor. Ve bu geçmişteki olan kırıklıklar, döküklükler, maddi manevi zorluklar, yalanlar, dolanlar, çok ihanete uğramışsın, çok kırılmışsın, çok sarsılmışsın. Bunun sebebi biraz da sensin. Tamam mı? Senin insanlardan çok beklentilerin, bir şeyleri yavaş alman, hep geçmişinde kalman. Bunları bitirdiğin an ve kararsız kalmadığın an, ben bugün bunu yaptım dediğin an başarı, mutluluk seninle. Bereket her kapıda seninle olacak. Aldım, kabul ettim demeyi unutmayın. Hoşça kalın.